Ahmet Davutoğlu, partimde görev almak isteyenler aileleriyle tehdit ediliyor. Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu, KRT TV'de Sisler Bulvarı adlı programda gazeteciler Saygı Öztürk ve Elif Doğan Şentürk'ün sorularını yanıtladı. Gündeme ilişkin gelişmeleri değerlendiren Davutoğlu, dikkat çeken açıklamalarda bulundu. Başarısına inanmasam parti kurmazdım, diyen Davutoğlu, sefer bizden zafer Allah'tan. Proje Partisi, milletin projesi. İddiasız iş yapmam, azim gösteririm, dedi. Partisinde görev almak isteyen yöneticilerin tehdit edildiğini savunan Davutoğlu, bizim il başkanımız olmak isteyen, üye olmak isteyenlere baskı yapıyorlar. Senin kızın, çocuğun şurada, sen bu işi yapıyorsun, diyerek üstü kapalı tehdit ediyorlar. Bunları yapanlar bana, başbakanım, diyen insanlar. Biliyorlar bizi bu millet bağrına basar, diye belirtti. Pelikan denilen çete bana saldırdığında herkes sustu. Şimdi kabine içine sıçradılar. Pelikancılara bakın, hepsi kripto FETÖ'cülerdir. Dışarıyla bağlantısı olanlardır, diye belirten Davutoğlu, Pelikancı çetecilerden biri 2016 Eylül ayında Katar'da Akın İpek ile görüştüğüm iddia edildi. Ben o ay yurt dışına çıkmadım. Avukatıma söyledim, gereğini yapacak. Ben babamın projesiyim, bir helal lokma yiyeceksin, iki bu millet için çalışacaksın, dedi. İnfaz düzenlemesine de değinen Davutoğlu, infaz yasasında beni en fazla sinirlendiren rüşvet ve zimmet suçunun affedilmesidir. Bu kul hakkıdır. Tutumumuz da nettir, diye ifade etti.